Hazreti Hamza Efendimiz iki kılıçla yanar döner bir şekilde müşriklerin bir ucundan giriyor, diğer ucundan çıkıyordu. Yanına kimse yaklaşamıyor. O sırada Hazreti Hamza Efendimiz'e saklandığı yerden Vahşi çıkıp bir mızrak darbesiyle tam göğüs kafesinden kalbine doğru mızrağı saplamıştı. Hazreti Hamza diyor bir iki adım gidebildi ve tekbirle yere düştü. Ve dediler ki Hazreti Hamza'nın düştüğünü gördüm dedi. Tekbirle yere düştüğünü gördüm dedi. Ve Vahşi Hint'i çağırdı. Dedi ki gel. İşte dedi Hamza'yı öldürdüm. Hazreti Hamza Efendimiz'i gören Hint babasının intikamını aldığını söyleyerek eline aldığı bir bıçakla dedi ki bunun göğsünü yar, kalbini çıkar, ciğerlerini çıkar. Ve Hazreti Hamza Efendimizin karnını yarıp içinden çıkardıkları iç organlarını, kalbini ve ciğerini Hint'e vermişti. İştahla dişliyordu. İştahla dişliyordu. İntikamımı aldım ya Hamza diyordu. İntikamımı aldım, duyuyor musun beni diyordu. Ve Hazreti Hamza Efendimiz'e geldiği vakit iç organlarının sağa sola, böbreklerinin, bağırsaklarının sağa sola, kulaklarının dağıldığını, vücudunun parça parça olduğunu görünce amcası için ağladı. Sana ne yapmışlar amcacığım diye ağladı. Hazreti Hamza Efendimiz o halde görmesi için yüreği dayanmadı. Ve bir kayanın üzerine çıkıp eğer dedi ağlamak caiz olsaydı, yas tutmak caiz olsaydı Hazreti Hamza için kıyamete kadar yas tuttururdum dedi. Resulullah'ın yaşıtıydı. Küba'yı beraber inşa etmişlerdi. Mekke'de Resulullah'la beraberdi. O ki şehitlerin efendisi. Huzurunda bulunduğumuz sahabeleri iyi tanıyın. Ya Rabbi, el açtık. Duaların geri çevrilmediği yerde, Uhud'da, Aynen tepesinde, Okçular tepesinde diyoruz ki Ya Rabbi, bizler Uhud gününe yetişemedik. Vallahi yetişseydik o gün Resulullah'ın safında onunla beraber olacaktık. Bugünkü gelişimiz Resulullah'ın safında olduğumuzu göstermek içindir. Nasıl ki o ashab-ı güzin senin yolunda 70 kadar Uhud şehitleri, Bedir şehitleri hayatlarını verdiyse Ya Rabbi bizlere de senin yolunda şehadet şerbeti içmeyi nasip eyle. Amin. Vatanımız, milletimiz, dinimiz için senin yolunda şehit olmayı bizlere de nasip eyle. Amin. Zira biliyoruz ki bizler de şehadet şerbeti içersek, bizler de şehit olursak o vakit Hazreti Hamza'ya yakın olacağız. O vakit Mus'ab bin Umeyr'e ve Uhud şehitlerine yakın olacağız. Biz onlara yakın olmak istediğimiz için şehadet istiyoruz. Biz şehitlerle beraber olmak istiyoruz. Onlar kendini öldü bilmiyor. Onlar cennete gitse de Ya Rabbi bizi dünyaya gönder. Her gün senin için ölüp ölüp cercis gibi dirilelim.
Diyen insanlar, biz de ya Rabbi senin yolunda her gün her gün ölüp ölüp dirilen, o lezzet alan şehitlerden olmak istiyoruz. Bizim için hakiki cennet şehadet şerbetini içmektir.